Bir ömür müsaade. Aylardan yine Nisan. Ömrüme bıraktığın şifrelere sığdırdım sorularımı. Bu sınırları içerisinde uykularım yumurta sarısı, uykularım kesik kesik. Seni özleyen yanım uykuya çağırır gibi ama uyutmamak gibi. Aşkın kokusu olur mu? Öyle de bir oluyor ki. En ummadığın zamanlarda burnunun direğini sızlatıyor. Aynen şu anki gibi. Zaman o kadar tuhaf ki. Zaman acımasız. Zaman benim sarıyla bitmeyen kavgam. Kafamı bu denli karıştıran, bu gelip geçici renge bürünen her hayalin aldığı derin yaraların adıyla sesleniyorum sana. Bir ömür müsaade ister gibi bakma bana, bakma. Her sene bir sonraki seneye basamak oldu. Gecelerin boynuna binen bir yük bu. 5 sene. Söylemesi çok kolay ama ya anlaması? Bu tam bir kabir sorgulaması. Hayallerim başkaydı. Gecenin üçü ve yine Nisan'ın biri. Ellerin diyorum, sonra hayra yoracak bir tane dayanak bulamıyorum. Gözlerin diyorum, sonra, sonra özlemden doğan her düşünceyi katlediyorum. Sözlerini şakaya vuracak tavrından o kadar uzağım ki. Umduğum bu değildi diyorum. Düşüncelerim bir karınca ordusu. Düşüncelerim tuzak. Hissediyorum. Vakit dargın, vakit dalgın. Her gecenin bir sabahı olabilir. Her derdin bir dermanı olabilir. Ama hayat gözümde anlamsızlaşıyor. Buzdan örülmüş bir duvar var önümde. Suskunluğum barut, biriken cümlelerim ateş. Ne olur bir ömür müsaade ister gibi bakma bana. Beklemek insanı diri, umutlarını canlı tutarmış. İtiraf etmeliyim ki rüyalarım diri ama rüyalarım bir yanılsama. Olmaz ne varsa olduran rüyalarım. Yana yakıla bir sevdayı bekliyorum işte. Keşke burada başucumda olsaydın. Yarı uyanık yarı uykulu halimle kendi kendimin dolduruşuna nasıl geldiğimi görürdün.
Görüyorum çorak düşüncelerin nasıl bir zemin hazırladığını. Görüyorum seni benden nasıl uzaklaştırdığını. Hayattan nasıl kopardığını ve yalnızlığımla nasıl sarmaş dolaş olduğumu görüyorum. En kötüsü de ne biliyor musun? Zaman yenildi, zaman yanıldı. Boğazıma kadar taşmış bunca siyah, bunca yara bere nasıl da oldu da beyazı bastırdı. Geldiğimiz şu noktanın yabancısıyım. Bu kadar kopuk, bu kadar sıradan mıydık biz? Milyonda bir umut da olsa bu çetin savaşı kazanacaktık. Irkçı kuralların bulandırdığı o suların üzerine köprüleri yakmak yerine köprüler kuracaktık. Yazıklar olsun bize. Demiri delen yağmur kadar olamadık. Üstünkörü konuşmalar girdi aramıza. Bedenimi yoracak masumane eylemler arasam da düşüncelerim Nisan yağmurları gibi başına buyruk. Umutsuzluk sınırlarını zorlayarak ruhumun bir kenarına çoktan kıvrıldı. Sen de üzerime gelip sınırları daha fazla zorlama. Ne olur, ne olur bir ömür müsaade ister gibi bakma bana. Aylardan yine Nisan, hislerimiz önemsiz bir ayrıntı. Ertelenmiş cümleler ise bir lahzada teslim olmaya hazır. Madem ki ihmal kalbime yol almış bir yalan, madem ki 3-5 derken geçmiş onca zaman, madem ki sil baştan başlamanın kaybı gözlerinden okunmuyor bir insanın, o halde yanmanın ne anlamı var bu sapakta? Burası evvel zaman içinde başlayan bir rüya değil mi? Burası tam anlamıyla bir hayal kırıklığı değil mi? Kalbim çözümler sunuyor ama mantığım kabul etmiyor. İhmal önümde duran engel, ihmal kalbimde kara bir leke. Bedenimdeki isyan, bu aramıza giren ihmal, bu dilimi yakan aşk, bu yıllarımı sömüren umutsuzluk. Bir direniş ise bu, çok direndim. Kelime kelime çözülen ne varsa onun adıyla sesleniyorum sana. Bir ömür müsaade ister gibi bakma bana. Bakma bana öyle. Bakma.